Arkadaşlar herkese merhaba. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Ee, bugün Cyberpunk iki, Cyberpunk iki bin yetmiş yedi ikinci bölümünü çekiyoruz. Sizler de izliyorsunuz.
Looking for twelve thirty-seven.
Ee, bugün e, hedefim iki tane video atmak.
Target should be inside, but I got zero eyes on her biomod.
Yani ayın on yedisinde. Bugün ayın kaçı?
Fingers crossed it's not too late.
Bugün ayın on yedisi. Bugün iki tane video atmayı çalışacağım.
Ugh, I hate this life or death shit.
Bakalım olacak mı?
Hurry.
Yani aynı zamanda üçüncü bölümün videosu da gelecek. Ee, önceki bölümden ses problemleri varmış sanırım. Ee, benim sesimle oyunun sesi boğuk bir şekilde geliyormuş. Kulaklık taktım ben de. Kulaklığın mikrofondan konuşuyorum. Şu an oyunun sesi de net gelir. Yani benim sesim de net gelir büyük ihtimal. O zaman başlayalım ikinci bölümümüze artık. <clears throat> Daireye git. Gidelim bakalım.
Honey, is that you? Try hacking the door.
Hadi sen içeri geç.
Think you can trip it on your own, V?
Geç sen içeri. Kıyamet kopacak birazdan, geç. Umarım iyisinizdir. Pandemi günlerinde evde tıkılıp kalmak insanı çok mahvediyor. Sinirinizi, stresinizi atamıyorsunuz hiçbir yerde. İnsanın canı sıkılıyor. Umarım tez zamanda eski hayatımıza geri döneriz. F tuşuyla basılı tutarak böyle hackleme yapabiliyoruz. Yani aranızda oynayanlar varsa eğer <clears throat>
What are we fucking late?
onlara da yardımcı olmuş oluruz.
Sandra Dorsett's protected under Echelon two corporate immunity.
Kadın bedenince de. Zaten oyundaki her şeyi F tuşuyla yapıyoruz.
Our girl's top shelf.
Yani F tuşunuz bozuksa bilin ki Cyberpunk'te büyük bir
This one's packing black market zip.
Yeah, I saw.
problem çekebilirsiniz.
And that was a hit. Quiet, V.
Sessiz dediğine göre şu içerisi kalabalık büyük ihtimal.
Calm. Were those bottles?
Orada tek bir adam için sessiz olalım demez çünkü. F tuşuyla yakalıyoruz. Öldür gitsin ya. Şunun üstündeki silahları almam lazım. Sağlık kitlerini ee, sağdan soldan bulmaya çalışın. Mermileri adamları öldürdükten sonra mermilerini almayı unutmayın sakın. Bunlar büyük bir avantaj sağlıyor. Şu neymiş?
Door chip within
Belini dondurucuya sakla. İsteğe bağlı diyor ama diğer göreve de geçmiyor sanki. Hani altındaki göreve.
Body's gotta disappear.
Neyse şunu saklayalım o zaman.
Can't eat it.
<clears throat> Pardon.
They find it, they say, they'll be on us like flies on shit.
Bakalım ne sürprizler bekliyor.
On your toes.
That.
More bodies incoming. They're almost on you.
I'll skin you and make a curse for my...
Is that all you got?
Çok iyi. Çok iyi.
Scavs are still crawling. Clean it up, clean it out.
Don't want to be bringing the target out under fire, and definitely don't want to slug
Aradan e, uzun bir zaman geçti. Bir iki gün gibi atamadım videoyu.
No way. Not me.
Bu, e, önce videoyu çektim fakat YouTube'a yüklediğim zaman ses problemleri oldu yine. Benim sesim hiç gelmiyordu. O yüzden yeniden çekme kararı aldım. Yani sonuçta videoyu sizler izliyorsunuz. En kaliteli şekilde önünüze sunmamız lazım. Intro çalışmalarımız devam ediyor. Yani güzel bir özel olmasını istiyoruz. O yüzden hani hemen her şey şipşak olsun istemiyoruz. Yavaş yavaş bir güzel olmasını istiyoruz. Bu bizim için hem sizin için daha iyi olur. Bir de adamlar konuşurken konuşmak da iyi olmuyor diyecektim. Sen beni ne ara öldürdün? Oha. Adam tek attı. F P S programını kaldırdım çünkü sol e, üst pencerede çok fazla yer kaplıyordu. Yani bir de sürekli sizin F P S sıcaklık değerlerinizi görmeniz hani sizin açınızdan iyi. Çünkü oyun için geliyorsunuz. Şu anda F P S zaten seksen doksan arasında gidip geliyor. Notebook olduğu için de sıcaklık değeri bir hayli yüksek olmak zorunda maalesef.
Oh, are we fucking...
Sandra Dorsett's protected under Echelon two Corpo immunity.
Buradan bir geçelim bakalım.
Our girl's top shelf. This one's packing black market.
Mira, eyes up. Pendejos ahead.
Biliyoruz Jack ikinci seferimiz artık. Gerçi benim ka- kaçıncı seferim. Yani o video olmuyor, bu video olmuyor. Maalesef tekrar tekrar çekmek zorunda kalıyoruz. Olsun. Engelleri ne kadar çok aşarsanız o kadar bir sonraki yaptığınız işten daha çok verim alırsınız, daha kaliteli.
Gas is still crawling. Clean it up, clean it out. Don't want to be bringing the target out under fire, and definitely don't want to slug you guys.
Şu anda zaten bizim ekipmanlarımız da öyle aman aman değil zaten.
No way. Not me.
Kulaklıkla konuşuyoruz şu anda.
Fuck the bitch!
Tamam, sen de öldüğünü güzel. Ya kafasına sıkmanız lazım çünkü burada öyle G T A gibi hemen ölmüyorlar.
I take you to dumpster trash.
Keşke hemen ölseler. Tamam, süper. Ah, tüfek geldi, çok güzel.
Room he's in looks out on the balcony.
Buradan X'e basıyoruz.
Got a window on the left. Give me two secs to crease the lock.
Bir saniye, ben hemen şuradan Discord'u kapatayım.
Get his attention. I'll do the rest.
Çünkü Discord'da bas konuş özelliği var.
Hack on the door's just clear.
X'e basınca yani drink drink diye sesler geliyor.
Watch yourselves.
Buradan envanterimden silahımı alayım. Bunlar benim yerden düşen silahlar. En iyisi şu şu anda tüfek en azından taramalı.
Spot us.
Tamam, süper. Ne diyor lan?
Let's go!
Let's go.
Don't see any movement on the sensors.
Bye bye kocaman adam, bye bye.
Looks like you got 'em. You're clear to go.
Shit, where the hell's our target?
Look around. Gotta be there somewhere.
Rock, kolunu koparttım. Burada ne var ne yok almaya çalışın bence. Yani illa işe yarayan bir şey vardır böyle. Görev yaparken de oynarken de gözünüz hep böyle sağda solda olsun. Sandra'yla seti bul. Burada büyük ihtimal. Çünkü burayı gösteriyor. Şu mu? Ha, bu Jack olması lazım.
Jesus fucking Christ.
Burada neler olmuş böyle?
Think I got her. Got our target.
We make it? She alive?
About to find out.
V, jack into her biomon. Need to know what we're dealing with.
Jacking in.
This does not look good.
Çipi bağlayınca hayata geldi. Buraları hızlı hızlı geçiyorum. Çünkü bunlar ince konuşmalar, hani detaylı diyaloglar.
Looking at a hacked biomon.
O yüzden hiç gerek yok. Yani bizi ilgilendiren bir bölüm değil.
Found the shard. Removing now.
Check the biomon.
Bu videoda ne kadar çok görev yaparsak sizin için o kadar iyi.
Anything change?
Yani ne kadar çok görürseniz bölümleri, görevleri o kadar iyi.
Recovery position. An emergency evacuation unit has been...
Oh, fuck.
She's flatlining.
V, need to know what's going on.
Jackie, air hypo. Fuck, this is bad.
Hey, catch, vato!
<clears throat> Pardon.
I think... Holy shit, it worked.
Fuera, cabron. Get her outside.
Kızı dışarı çıkart. Sandalye balkona taşı.
Fuera, get her out.
Arkamızdan gelecek mi acaba bu? Takılıp gelmedi. Şu an sesim büyük ihtimal net geliyordur. Umarım net geliyordur. Balkona taşı iniyoruz. Oo. Bunlar travma ekibi. Travma ekibini bekle. Tamam.
Place the patient on the ground.
Adamın açtığı sedye bile teknolojik. <clears throat>
Five steps back. Now.
Burada durunca bir problem yok. Burada durunca sıkıyorlar böyle. Aklınızda bulunsun.
T T one thirty-three to control. Patient N C five seven oh four four two secure. Stimulus being administered. seventy milligrams dopamine, a hundred and ten norepinephrine, eight hundred fibrinogen.
Silah tutunca bir şey yapıyorlar ama elimizde silah yok. O yüzden bir şey olmuyor şu anda.
Jackie ile konuş. Gidelim buradan asansör doğrudan garaja gideriz.
Let's get out of here. Elevator gets us to the garage direct.
Good work. Shit show's over.
Maalesef. Şuradan geçeceğiz.
Cutting my wires now. See you in the near future.
Jackie gel gel. Hadi gel.
Listen, mano, I got this thing.
Hızlı ol biraz. Bak sen koşunca o da koşuyor.
On one of your wheels.
Aynen.
Hmm.
Tahmin yürüttüm oldu.
I got a date with Misty, but I can't take the metro.
Ben niye yanlış yanlış yerlerden gidiyorum?
How's it gonna look for me?
İşte oyunun bug'ları.
Won't leave you hanging, Jack.
Bazen böyle sıkıntılar oluyor. Cyberpunk zaten açıklama yapmış.
You're saving my ass, V. Thank you.
Ee, PlayStation'da bu oyun üzerine daha çok çalıştık gibilerinden bir açıklama yapmış.
How about I drive you home, huh?
She's all yours. I'm beat as it is.
Yani PlayStation versiyonu P C versiyonundan daha iyi.
Oh, almost forgot. Should get Wakako on the hollow. Tell her the job's done.
<clears throat>
<clears throat> V, how did it go? Our client is alive and well.
Bundan çektiğim bir önceki videoda da öyle pat pat sesler çıkmış böyle. Hani sanki böyle bir yere vuruyormuşum gibi. Umarım o ses çıkmıyordur ama bazen oyunu bası vuruyor. Yani o sesle karıştırmazsınız umarım.
V, hello?
Öyle denebilir.
Relatively well.
Cevap vermeyince hani orada kalmıyor.
Trauma team took her off our hands.
Mesela ben az önce cevap vermedim.
She'll recover.
Bir orada mısın gibilerinden bir şey söylüyor.
Splendid. Your payment awaits you. Ready to come and grab whenever you like, even right away.
Cevap vermeyince.
But I guess home is the only place you wish to be now. The N C P D has surrounded Watson.
Hacı hızlı hızlı bak. Ben koşuyorum sen de koş.
The district is closed.
Hala kadınla konuştuğumuz için.
If you're to make it past the cordon, you must move fast.
Thanks for the heads up.
Tamam.
Swing by to see you later.
Tamam.
Where's that?
Leave it to me, mano. I'm driving.
Ha şu arabayı bir gün de ben süreyim be Jack. Allah'ım ya Rabbim ya. Hep sen sürüyorsun var ya. Jack ile geri dön. Yeni iş takip et. Giriş çıkışların açılmasını bekle. Hangi giriş çıkışlar? Dur bakalım. Önümüze neler çıkacak. Tabi buradaki, e, sokakta bulunan, yani çevrede bulunan insanların
Can't stop digging Night City.
City like any other, just bigger.
kalabalıklığını da ayarlardan ayarlayabiliyorsunuz.
Nah, mano. Not just any other city. Morgan Blackhand, Andrew Wayland, Adam Smasher. Legends are born here.
Normalde bu arabanın içinde farklı biri sürerken sizin yolcu ettiğiniz zaman, yolculuk ettiğiniz zaman ek tuşuna bastığınızda,
And I'm starving. Let's grab a tight bite. What do you say?
Jackie, they're locking down Watson, remember?
e, hızlandırıyor. Ama şu an Jack'in çenesi susmadığı için hızlandırmıyor.
Oh, shit. Right. Is it just me or...
Basıyorum ama bir işlevi yok yani.
Do it. Damn on our ass, tailing us.
Chingado. I don't like this one bit.
Bir şey olacak.
Go! Hijo de puta!
Fucking drive, Jackie!
Come on, V! Chingada madre!
Hey, keep her steady!
Sen bana biç mi dedin? Hı? Alırsın böyle işte babayı.
Hold tight, V!
Evin içine girmeyecek. Evin içine girme. Soldan.
Mierda! Perdón!
Hadi be.
Got you, asshole!
Kesinlikle.
V! Aim for the driver!
Yapma bunu. Hadi.
Chingado!
Zaten ölecekmiş. Boşuna sıktık. Boşuna mermim gitti.
<sighs> Scratched your baby up pretty bad. Sorry, V.
It's okay. It can wait. Let's just focus on getting home.
Jack büyük ihtimal beni eve götürüyor. Eyvah. Sen niye bu kadar yavaş sürüyorsun ya?
Damn. Pulling out all the stops.
<clears throat>
Watson's on lockdown till further notice. Necessary security measure.
İkinci emre kadar kapatıyoruz.
Officer, ma'am! Damn, are we ever lucky we ran into you.
Really? What's it that makes me so special?
Jackie burada biraz, e, polisin huyuna suyuna gidiyor.
Uh, a heart of gold? 'Cause only somebody with a heart of gold can understand just how much I need to get back to my girl.
Your girl?
Kız arkadaşım.
Uh-huh. Gonna be worried sick if I don't show.
Gitmezsen meraktan ölür. Tabii tabii.
I mean, I'm trying to be a stand-up guy. But she's giving me a chance.
İnşallah kız arkadaşım da ufak tefek bir şey değildir.
Waiting.
Hmm, that's a shame.
Look at him. No model citizen, maybe, but he's a good kid.
Let them through, but they're the last. Okay, on your way.
You have a good evening now, officer, ma'am.
Aslında buraları video kesme programıyla kesebilirim. Fakat, e, ben mesela önceden bir oyuna bir bölüm geçemediğim zaman hani videodan izliyordum, YouTube'dan izliyordum. Adamlar böyle kese kese anlatıyordu. Sinir oluyordum, hani bende çıkan bölümü sen, hani sende yok. Acaba farklı bölüm oynuyoruz diye. İşte bunun yaşanmaması için ben de aynı şey yapmamam için yani şey boyutu, gigabyte'ı önemli değil o kadar benim için. Upload hızım çok düşük ama en azından hani siz ne oynuyorsunuz, oynuyorsanız ben de aynısını oynuyorum. Aynı şeyleri bende de görün.
Check it out, V.
Ki daha iyi takip edebilirsiniz kendi oyununuzda. Bu tramvay ekibi değil mi? Az önce gelen araçtan. Adamların inişine bakar mısın ya?
Jack uzasak mı biz? Ne yapsak? Bunlar bizi yiyecek.
Well, show's over. Poor bastards. But they had it coming.
Hadi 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 hadi. Hadi hadi çabuk. Hah tamam. Aynen eve getirecek. Arabanın arkasına bakalım. Bunlar ne yapıyor? Benzin mi bunlar? Arkada nitro falan mı var?
Sweet dreams then.
Sopa var. <laughs> İlk defa gördüm onları.
Tell Misty I said hi.
I will. Ahí luego.
Ya şöyle asansörleri çok seviyorum ya. Vallahi seviye atladım. Atlayalım. Zaten açıkmış.
Welcome to today's local news on N fifty-four. I'm Jillian Jordan.
Ben görevler esnasında hani böyle çatışma esnasında konuşmayı pek istemiyorum çünkü benim sesim daha kötü geliyor.
Bug.
Hani anlaşılmıyor.
Forgot earlier. A runner I know has something you could probably use.
Şu an olduğu gibi.
Zipping you her deets.
E, T-Bug denilen kişi e, görevlerde veri tabanıyla, e, programlamayla alakalı bize bilgiler veriyor. Aracı gibi bir şey yani patronumuzla.
Treating you beautiful.
Manzaraya bakar mısınız ya?
Now, I'd like us to talk about the most
Ama dikkatimi çeken bir şey var yani bu kadar e, duman, bilmiyorum hani sanki gereksiz olmuş gibi.
on the market today, Our fair audience
Çevre kirliliği falan. Bilmiyorum.
is Relic exactly?
Hani iki bin yetmiş yedi yılında yaşadığımızı düşünürsek bu kadar da pis hava çıkmaz diye düşünüyorum ben.
Really?
That's right. Relic allows you to transfer the
Evimize gidelim bakalım.
Stupid gate's busted again. Third time. Paid to get it fixed the last two. Gotta be some kind of scam.
Evet, evimiz. Aynadaki kalitemiz de mükemmel. Gül bakayım nasıl gülüyor. <laughs> Kaşlarını çat. Çok ciddisin. Surat as bakayım. Neyse buradan çıkalım da boşa vakit kaybetmeyelim burada.
Silah sulana bak. Oo, burası da bayağı varmış. Buradan, e, yerden topladığımız eşyalar bizim envanterimize geliyor. Eve gidip de envanterimizdeki eşyaları evdeki depoya aktarabiliyoruz. Şu anda da onu yapıyoruz yani. Bunları hiç ellemiyorum. Hani belki lazım olur oradayken. En azından bizim envanterimizde dursun. Çünkü envanterimizde zaten yer var. Yansıma biz gidelim. Videoyu çok uzun tutmak istemiyorum ama çok da az görev yapmak istemiyorum. Hani böyle yirmi dakika çekip de hani bir görev yapıp onu YouTube'a atmak tabii ki de istemiyorum. Çok kalitesiz olur. Hem ben boşuna uğraşmış olurum hem de siz boşuna izlemiş olursunuz.
Whoa, V.
Bir görev için de bir video izlenmez.
Get any sleep?
Siz de haklısınız yani.
No matter. Time you got up.
Think I might have caught something when I jacked into that Corpo's biomod.
Kankimiz arıyor.
Dunno, uh, neurovirus or...
Sistem arızası.
Need to see Vic. Let him tell me what's got my head reeling, my stomach churning.
Okay, let me take you.
Seni bırakırım.
I brought you a ride. Throw on some threads, meet me downstairs.
So, what? You embarrassed? N C P D! Open up!
Hey, V. Regina Jones here. If you're looking for work in Watson, give me a call.
Bir iş arayacak olsak da hani böyle paramız
How'd you find me? How'd you even know my name?
I know where to gather my intel.
kalmadığı zaman Regina Jones'u arayacağız herhalde.
Could even call me a collector.
Trauma team will be sign up for our
Later, V.
Biz yine yanlış mı geldik ya?
because your luck is
Merdivenden biz inmeyecektik herhalde.
Excuse you.
Dümdüz devam edecektik.
nine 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 Trauma Team. Don't forget, your word.
Tamam hadi bir dakika şöyle. Aynen, merdivenden inmeyeceğiz, devam edeceğiz.
Piece of shit!
Oh, no, no, no.
Know what the worst thing is about this place? No, that fucking smell.
Yeni mi taşınıyorsunuz siz? Ne yapıyorsunuz? Konuşayım bakayım.
What's up with you? You could boil shit in piss and it still smell better than this fucking
<clears throat> Çevredeki insanlarla çok fazla diyalog kurma şeyimiz yok. Seçeneğimiz yok. Ama en azından böyle konuşma seçeneği de olması ayrıyetten bir güzellik katıyor.
Hey, uh.
Katmıyor değil. Kaldır bakayım.
How about a round or two? What do you say?
Güçlüsün güçlü. Eyvah eyvah. Abi onu ya bak bak kardeşim, o hareketi yanlış yapıyorsun bak. Hayır olmaz olmaz.
What the?
Dur lan dur. Kimseye bir şeyin yok.
How you like my new punching bag? Just gave me a neck.
Yeni silah o. Alalım bakalım.
Let's have a look.
Buradan ücretsiz. Şu an zaten paramız yok. Bunların hepsi de ücretli. Ya bunun herhalde böyle kırmızı yanması, kilitli olması yeterli paramızın olmadığından. Şunu alalım bakalım.
Thanks a lot.
Giriş kata gitmemiz lazım bizim. Çünkü Jack bizi aşağıdan alacak arabayla.
It's time for your local news.
Kesin bir şeyler yiyordur bize.
Matsuri Festival is nearly upon us. To mark the event, the streets of Night City will come alive with exquisite multi-story dashi floats.
Dövüş gecesi Kabuki.
The festival program will also include musical performances by biwa virtuosos and theatrical performances in the Noh tradition.
Kabuki dövüşe git. Arkadaşlar bulunduğum yerde e, upload hızı çok düşük.
The sponsor for the festival is the Arasaka Corporation.
Yani bir video benim bir buçuk günüme mal oluyor.
And in an exciting development, even Hanako Arasaka has announced her participation in the Dashi Parade.
Kendi paketimden, e, internet paketimden harcamaya çalışacağım bugün. İki tane video atmaya çalışacağım size.
From all of us at W N S News, we wish you a safe and fun Matsuri.
Ama videoların süresi de yani otuz dakikaya geçmemesi lazım.
Enjoy yourselves, Night City.
Şu anda videonun süresini göremiyorum ama en azından hani yeterince görev yapmaya çalışıyorum hızlı bir şekilde.
After the break, cyberpsychosis, myth or reality. Stay tuned.
Ayrıca de işte oyun içinde ne var ne yok size gösteriyorum bari.
So, what are you gonna talk about yesterday?
Canınız sıkılmasın, görevden çok bıkmayın diye.
I need that co-processor.
Hep görev, hep görev, nereye kadar?
Well, what do you think? Like yesterday. It's not your problem.
Mesela görevlerin hepsini bitirdikten sonra ee, bu polis mi? Mesela bunları gelip bir şeyler yapıyoruz galiba. Pek anlayamadım ama oyunun ortalarına doğru anlaşılır.
Mm. Man of the hour. <laughs> Sheesh.
Selam kanka.
Took you long enough. Worked up an appetite, just waiting.
<laughs> Solistimiz geldi.
Sit down, let me finish this. Then we can drop in on Senor Vector.
Oturalım bakalım.
Mentioned something about a surprise yesterday. Am I remembering right, or just had a brain fart?
Probably both, because you usually forget shit.
Bence bunları geçelim, görevlere girelim direkt.
Go on. So what's the gig? We meant to come out in one piece?
Our Lord and Savior wants to tell you everything himself, face to face. Oh, no pressure, but, uh...
All right. Let's hear what... Oh, really?
<clears throat> Bu sefer bana verdi anahtarı.
Thanks, Jack. Much appreciated.
Geçen görevde sesimi duydu herhalde. V ile aracımızı çağırıyoruz.
Top-notch work Miguel did. Rides like it looks. Factory new.
Bir şey de ısmarlamadın ama
We'll see about that.
So we rolling or what?
neyse.
Let's feel this factory new ride.
Sıfır araba var. İyiymiş. Bu araba mı? Aynen.
Don't tell me that's a
Binelim bakalım.
First stop, Ripperdoc and Holmes. Easy on the gas, huh? I just ate. I was supposed to stop by Vic's anyhow. I got a date. Me and Miss D.
Aynen kızlar.
You don't say.
She's so sweet. Really gets me, you know?
All right. What weapon?
Yanlarım ya. Böyle park edelim.
Yeah, this is it. Come on, V. Find me once Vic's done dusting her circuits. We'll hash out what Dex is doing.
Arkadaşlar videomu burada sonlandırayım. Çünkü çok fazla süre olacak. Bugün aynı zamanda, e, bunun üçüncü bölümünü de çekmeyi düşünüyorum.
Waiting on you.
Yani bugün iki bölüm birden atacağım. E, kendinize çok iyi bakın. Şimdilik üçüncü bölümde tekrardan görüşmek üzere. Sağlığınıza çok dikkat edin. En önemlisi de sağlık. Herkese mutlu günler.